KP Voley'den herkese merhaba. 3 hafta aranın ardından beraberiz hocam. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Nasıl geçti?
Güzel bir tatil.
Evet.
Her tatil gibi bu tatil de güzeldi.
<laughs> Güzeldi gerçekten. Biz tatildeyken çok fazla şey oldu. A Milli Kadın Voleybol takımının heyecanla beklenen Paris 2024 Olimpiyat kadrosu açıklandı.
Hı hı.
Heyecanla bekliyorduk bu kadroyu. Forma rekabeti vardı, sakat olan oyuncularımız vardı.
Evet, evet.
Santarelli ile ilk olimpiyat tecrübemiz olacak aynı zamanda bu.
Hı hı.
Başlayalım kadroyu değerlendirmenizle.
Ya önce bir kadro matematiğini anlatalım bence izleyicilerimize. Çünkü 14'ten 12'ye inmek biraz zorluyor hem takımlar hem teknik ekipleri. Neden 14 kişilik kadrolar genelde mücadele eder? Çünkü sahada 6 tane oyuncunuz vardır, bir tane de liberonuz vardır. 7 oyuncu aynı anda, aynı rotasyonda sahada olur. Bunların da birer yedeği olacağı için toplam 14 kişilik kadro en idealidir. Bu nedenle 14 kişilik kadrolar kurar takımlar. Şimdi 12'ye olimpiyatta bu indirilince bazı yerlerden feragat etmeniz gerekir. Bizim de sakat oyuncularımız var. Malum hala takımla çalışmaya başlamayan isimler var. İşte Hande hala takımla çalışmaya başlamadı. Zehra hala ayrı bireysel antrenman yapıyor. İlkin yine antrenmanlarda bireysel görüyoruz. Kadroda yer almadı mesela. Dolayısıyla 12'ye düşmek biraz sıkıntılı oldu bizim için. Sakatlar da bizi zorladı. Şimdi hoca hep 3 libero ile oynadı. Dedi ki ben riski libero pozisyonunda alacağım. Çünkü sakatlarım var. Zehra Güneş hala yani yarın maç olsa oynayabilecek durumda değil. Hande yarın maç olsa oynayabilecek durumda değil ama kadroda. Şimdi dedi ki ben o zaman smaçör kadromu geniş tutayım. Hande çünkü önemli bir oyuncu. Oraya 5 oyuncu yazdı. Artı biri Zehra hadi oynayamadı. Beyza'dan yana kullanayım. Orada kullandı hakkını. Geriye de oyuncu kalmadı. Dolayısıyla libero'yu kıstı. Dedi ki ben tek libero ile gideceğim. Eğer bir problem olursa da libero pozisyonunda oraya ben Meliha'yı çekebilirim. Böyle bir matematikle bu kadroyu oluşturdu. Bence mantıklı bir kadro. Bütün oyuncularımız sağlıklı olsaydı eğer bence daha farklı bir kadroyla gidecekti.
Simge Aköz'ün, İlkin Aydın ve Ayça Aykaç'ın VNL kadrosunda yer alırken Paris kadrosunun dışında kalması bayağı tartışıldı.
Hı hı.
Sizin yorumunuz nedir bunda?
Hoca ne dedi? Ben dedi bu kadroyla devam edeceğim sezon başında. Çünkü bu kadro bana her şeyi kazandırdı. Tüm turnuvaları geçen sene bu kadroyla ben kazandım dedi. Dolayısıyla bir vefa örneği gösterdi. Son derece doğru bir yaklaşım. Kimse bunu eleştiremez. Ama hocanın hesaplayamadığı, kimsenin de öngöremeyeceği bir şey oldu. Arka arkaya sakatlıklar oldu. Amerika'da Hande oynayamadı, Hong Kong'da sakatlık yaşadı vesaire. İlkin'in sakatlığı vardı, iyileşir dendi, iyileşemedi. Zehra sakatlandı. Zaten ilk haftada Eda sakattı. Bu kadar çok sakatlık olunca hoca bazı değişikliklere gitmek zorunda kaldı. Bu değişikliklerden biri ne oldu? İlkin %100 hazır olmadığı için İlkin kadroya dahil edilmedi. Mesela Meliha kadroya dahil edildi. Hande'nin durumu mesela İrfan Can Kahveci örneğinde olduğu gibi biz muhtemelen ilk maçta, ikinci maçta Hande'yi görmeyeceğiz sahada. Ama olimpiyat kadrosunda yer alacak. Belki çeyrek finalde ilk maçına çıkacak Hande.
Hal böyle olunca onun yaptığı görevi yapabilecek bir oyuncuya ihtiyaç doğdu. Bu isim kimdi? Meliha'ydı. Meliha'nın özelliğine iyi servis karşılar, arka alan savunması iyidir. Bu pozisyonda dedi ki ben hadi Hande'yi kullanamayacak olsam bile bir şekilde bir maça yetişse benim için kârdır dedi. Hande'yi yine de kadroya dahil etti. Zehra'yı aynı şekilde. Hal böyle olunca dediğim gibi libero pozisyonunda ben oynatmayacağım oyuncuları kenarda tutmak yerine onun yerine koyabileceğim bir oyuncuyu alayım. Bu dediğim gibi Meliha hem Hande'nin pozisyonunda oynayabilir, hem libero pozisyonunda oynayabilir. Meliha'yı kadroya katarak bu iki oyuncu dışarıda bıraktı. Burada da çok zor bir karar.
Evet.
Oyuncular için de, hoca için de. Çünkü bu oyuncular gitmek istiyorlardı. Sezon boyunca milli takımla beraber mücadele ettiler, antrenman yaptılar. Ama gelin görün ki hani biz hep şu ifadeyi kullandım. Doğal seleksiyon. Doğal seleksiyon oldu. Bazı oyuncular dışarıda kalmak zorunda kaldı. Bazı oyuncular yeniden içeriye girdi. Bu hoca için de zor bir tercih oldu ama bence yapılması gerekeni yaptı hoca.
Yani sporun getirdiği öngörülemezlik diyebiliriz aslında biraz buna.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani smaçörlerden bahsetmişken aslında 5 smaçör gidiyoruz. Hande'nin sakatlığına aslında biraz değinmek istiyorum. Hande'nin sakatlığı ne durumda ve onu nasıl bir olimpiyat performansı bekliyor?
Şimdi %100 hazır değil, bunu söyleyelim. Hande dediğim gibi yarın maç olsa, haftaya maç olsa Hande oynayamaz. Zehra için de aynı şey geçerli. Ama olimpiyat için biz grubu geçeceğimizi düşünüyoruz kesinlikle. Her ne şekilde olursa olsun gruptan çıkacağız ve orada da bizim en az bir 10 günlük süremiz var. Yani o 10 gün bize ekstra bir zaman kazandırıyor çeyrek final öncesinde ve buraya belki de tüm oyuncularımız %100 hazır bir şekilde gelmiş olacaklar. Zehra aynı şekilde, Hande aynı şekilde. Yani belki hocanın kafasındaki plan şu, benim anladığım kadarıyla ilk maçlarda ben grupta en azından bu oyuncular olmadan da oynayabilirim. İrfan Can'da olduğu gibi. Ama sonrasında ilerleyen turlarda bu oyuncular iyileşmiş olacak. Bu oyuncularla da devam edebilirim. Bu yüzden böyle bir kadro yaptı. Yani herkesi silip atmadı. İyileşme ihtimali olan, yetişme ihtimali olan oyuncuları kadroya aldı.
Hala iyileşmemiş bir Hande neden kadroya alındı peki?
Ya Hande bizim milli takımımız için, Eczacıbaşı için son derece önemli bir oyuncu. Biz bunu yıllardır anlatıyoruz. Hande enteresan bir kimlik. Çünkü Hande'nin seveni de çok. Hande'nin karşısında olan da çok. Ben bunu bir türlü çözemiyorum. Hande'yi şöyle anlatalım. Neden %100 hazır olmasa da Santarelli onu istiyor kadrosundan. İlk maçta oynatmasam bile, ikinci maçta oynatmasam bile üçüncü maçı yetiştiririm. Oynadığı her maç benim için kârdır diyor. Ya Hande'nin en çok ne eleştiriliyor? Hücumu. Hande %44 ile oynamış Milletler Ligi'nde o beğenilmeyen Hande. Daha yüksek yüzdeyle oynayan Hande'yi beğenmeyen arkadaşlarımız için soruyorum. Daha yüksek yüzdeyle oynayan bir oyuncu varsa tanıdıkları onu alalım. Yazsınlar mesela şu oyuncu daha yüksek yüzdeyle hücum ediyor. Hande'den daha iyi bir Hücumcu diyebilecekleri biri varsa onu lütfen yazsınlar, biz de öğrenelim. Savunması zaten tartışılmıyor. Servis karşılaması zaten tartışılmıyor Hande'nin arka alan savunması Türkiye'nin en iyilerinden biri zaten. Hücumu da bence %44 bir smaç için gayet yeterli bir hücum yüzdesi. Bu nedenle zaten Eczacıbaşı'nda da yabancı oyuncular varken Hande oynuyor. Türk milli takımında da Hande ilk tercih edilen, Ebrar'la beraber ilk tercih edilen oyuncu oluyor. Nedeni bu. Yani Hande'nin bizim takım için çok önemli bir denge unsuru olduğunu zaten Santarelli söyledi. Hem savunma yapıyor hem hücum yapabiliyor. Bir de gözden kaçan nokta, sahaya biz oyuncuları dizerken Vargas'ın yüzdesinden yememek için biz genelde uzun oyuncuları Hande ile eşleştiriyoruz. Yani Hande yüksek bloğa karşı hücum yapmak zorunda kalıyor ki biz Vargas'la mümkün olduğunca fazla sayıda sayı alalım. Bu da gözden kaçırılmaması gereken bir nokta diye düşünüyorum. Hande bu yüzden milli takımımız için çok çok önemli, Eczacıbaşı için çok önemli bir değer.
Meliha Diken'in VNL kadrosunda yer almaması çok tepki çekmişti.
Evet.
Hatta sosyal medyada editlere de konu olan bir demeçiniz vardı.
Evet.
Aslında biz birkaç bölüm önce Meliha'nın olimpiyat kadrosuna dahil olabileceğini ve bunun nasıl bir süreçte olabileceğini anlatmıştık.
Evet.
Oraya o kesiti koyarız.
Milli takıma Meliha gelmeli. Bazı kişiler devşirme diyor. Bu oynayamayacak anlamına mı geliyor?
Meliha oynayabilir ama Alexia oynayamaz. Çünkü Alexia A Milli'de oynadı Romanya'da, Vargas Küba A Milli oynadı. İki devşirme aynı anda oynayamıyor ama Meliha oynayabilir. Meliha'nın durumu farklı. Ama Meliha'yı da hoca alacağını düşünmüyorum şahsen. Yani ekstrem bir durum. Hande de iyileşemedi, İlkin de iyileşemedi. Öyle bir durumda tabii ki mutlaka bir kadroya takviye isteyecektir. O da bence Meliha olacaktır. Ama eğer oyuncularımız sağlıklıysa bu kadroyla devam edecek.
Ve ikinci olimpiyatı Meliha'nın, değil mi?
Hı hı.
Sizce bu süreçten sonra, VNL sürecinden sonra Meliha olimpiyatta nasıl performans sergiler?
Arkadaşlara da teşekkür ediyorum beni haklı çıkardıkları için. <laughs> Şimdi Meliha'nın zaten olması gerektiğini biz hep seninle konuştuk burada. Meliha yani geniş kadroyla biz Milletler Ligi'ni oynayabilirdik. Orada hocanın düşüncesi şuydu. Bunların hepsi bilgi bu arada arkadaşlar. Yani yorum yapmıyoruz. Bildiğimiz için söylüyoruz. Hocanın düşüncesi şuydu. Ya çok fazla oyuncuya da ümit vermek istemedi olimpiyat oyunları öncesinde. Çünkü bir noktada bu ümitler kadro açıklandığında kırılacaktı. O yüzden geniş kadroyla 20 kişiyle de oynayabilirdi Milletler Ligi'ni ve kalbi kırılacak oyuncu sayısı daha fazla olurdu. Hoca bunu istemedi. Dedi ki bende bir kadro var. Geçen sene ben bu kadroyla her şeyi kazandım. Bu kadroyla da ben olimpiyat oyunlarını kazanabilirim. Ben zaten dünya bir numarası olmuş bir takıma sahibim. Ve bu çok doğru bir yaklaşım. Kimse bunu eleştiremez diye düşünüyorum. Oraya işte Yasemin alabilirdi, Deniz'i alabilirdi. Tabii ki alabilirdi. Meliha'yı alabilirdi. Tabii ki alabilirdi. Hatta alması lazımdı bence. Ama hoca Dediğim nedenden ötürü, yani fazla kalp kırılmasın diye dar bir kadroyla oynamayı tercih etti ve bu dar kadrodan da zaten bir iki oyuncuyu yine de çıkarmak zorunda kalacaktı. Sakatlıklar fazla oldu. Hocanın kestiremediği nokta bu oldu. Yani kimse bu kadar fazla sakat oyuncu vereceğini tahmin edemezdi. Problem de buradan kaynaklandı. Mesela Meliha, yani oyuncularımız Amerika'da, Arlington'da zannediyorum maç yaparken Meliha da aynı dönemde Amerika'da tatildeydi benim bildiğim. Meliha kadroda olmayı tercih mi ederdi? Tabii ki tercih ederdi. Yani birçok voleybol severin de ortak görüşü Meliha'nın da kadroda olması gerektiğiydi. Ama bir noktada hoca daha fazla oyuncuyu kadrodan çıkarmak zorunda kalacaktı. Bunu istemediği için böyle dar bir kadroyla oynadı. Çünkü Türkiye Voleybol Federasyonu'nun bütçesi de var. İstediği kadar oyuncuyu götürebilir.
Hı hı.
Hong Kong'a götürür, Amerika'ya götürür, Tayland'a götürür. İstediği yere istediği kadar oyuncu götürebilecek bütçeye de sahip, bu vizyona da sahip bir federasyonumuz var. Ama hoca bunu tercih etmedi. Buradaki problem de bence bundan kaynaklandı. Yani bu kadar fazla sayıda sakatlık. Geçtiğimiz yıllarda hiç böyle bir şey yaşamamıştık. Evet, ufak tefek sakatlıklarımız vardı ama bir oyuncu da, hadi maksimum iki oyuncu da vardı. Kısa süreliydi. İyileşiyordu oyuncularımız ama bu sefer hem sayı fazla oldu hem süre uzun oldu.
Yani bir de çıkılan bütün maçları kazanamayız yani. Böyle dünya bir numarası olarak gitmek, voleybolcuların çok iyi bir, uzun zamandır çok iyi bir performans sergilemesi, iyi bir süreç geçirmesi her şeyi kazanabilecek algısı yarattığı için bence birazcık hem bu baskıyı oluşturdu hem de daha sonrasında VNL'de böyle bir sonuç elde etmesi hayal kırıklığı yarattı.
Hı hı. Hı hı.
Umarım bir baskı oluşturmaz takım üzerinde deyip.
Ya arka arkaya 3 maç kaybettik ki ben son yıllarda böyle bir periyot hatırlamıyorum. Yani 15 yıldır bu camianın içindeyim, 16 yıldır böyle arka arkaya 3 maç kaybettiğimiz bir periyodu hatırlamıyorum.
Pasör performansları aslında benim bu süreçte en kritik bulduğum, olimpiyatlarda da en kritik bulduğum şey pasör performansları.
Hı hı.
VNL'de potansiyelini çok gösteremeyen düşünceler vardı. Cansu ve Elif nasıl bir olimpiyat geçirecek sizce?
Şimdi 13 maç oynadık. 3'ünde Cansu, 10'unda Elif ilk altı başladı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bu da şu demek, hocanın ilk tercihi Elif gibi görünüyor açıkçası. Ama maçlarda sıklıkla bu değişiklik yaptığını da gördük pasör pozisyonunda. Yani başlayıp bitiren bir pasör oldu mu hatırlıyor musun? Ben şahsen hatırlamıyorum. Maç içinde sürekli bazı değişikliklere gitti.
Ben de.
Çok basit maçlarımız da oldu. Kolay kazandığımız maçlar da oldu.
Hı hı.
Belki onlar da olabilir ama genelde hoca maç içinde sürekli bir pasör değişikliğine gitti. Hatta ben kendi kanalımda da yorumlarken maçları üçüncü bir pasör olsa üçüncü pasörü de mutlaka bu maçta kullanırdı dediğim müsabakalar oldu.
Hı hı.
%100 hazır mı oyuncularımız? Geçen seneden sanki biraz daha formsuz gördüm ben Cansu'yu. Bu nedenle Elif'in daha fazla süre aldığını düşünüyorum. Elif de zaman zaman o beklenen performansı sergileyemedi. Maç içinde düşüşleri var Elif'in. Yani ani düşüşleri var. Bunların önüne geçmesi lazım. Yani iyi başlıyor, Bir anda düştüğünü görüyoruz. O bölümde arka arkaya sayılar kaybediyoruz. Oyun dengemiz bozuluyor, konsantrasyonumuz bozuluyor. Orada hocanın ama şu artısı var. Çabuk reaksiyon veren bir koç Santarelli. Cansu'nun girdiği anlarda takımı toparlaması gerekiyor. Çoğu zaman bunu yapabildi ama yapamadığı anlar da oldu ki bu anlarda da zaten arka arkaya kaybettiğimiz maçlar gördük. Başka bir pasöre şu anda zaten artık geçemez. Geçebilecek bir pasör de yok bence şu anda ligimizde. Ben yine de en iyi iki pasörle gittiğimizi düşünüyorum şahsen.
O yüzden kritik. Yani Vargas'la iletişimleri bence önemli.
Yani bence Vargas iletişimleri bir problem yaratmadı. Zaman zaman ön kısalarda problemler yaşadığımızı gördük. Tabii Zehra uzun süre oynayamadı. Zehra'dan kaynaklı da olabilir. Tek ayak eksikliği hissettik. Eda'nın yokluğunda tam hazır olmadığı dönemde ciddi şekilde tek ayak sıkıntısı yaşadık. Dediğim gibi ön kısalarda, kurşunlarda bazı sıkıntılarımız oldu. Yani orta oyuncularla uyumlarda bazen sıkıntılar yaşadık. Bir de dörde atılan paslar bazen file içine kaçtı. Her iki pasörümüz için de bunu söyleyebilirim. Bazen anten dışına gitti. Orada bir zaman zaman tabii çoğu zaman bence iyi pasör, iyi performans sergiledi pasörlerimiz ama zaman zaman bu kaybettiğimiz maçlarda, işlerin kötü gittiği maçlarda bu tarz problemler yaşandı.
Orta oyunculara geçelim.
Hı.
Aslında kadroda bir sürpriz yok. Zehra Güneş'in sakatlık tedavisi de devam ediyor.
Devam ediyor.
Bir orta oyuncu değerlendirmesi alalım ve daha sonra da artı bir Beyza Arıcı'nın kadroda bu şekilde yer almasını yorumlayalım diyorum.
Aslında artı bir hiçbir sakatlık olmasa bence smaçör olarak düşünecekti hoca ama sakatlıklar olduğu için ve Zehra'nın durumu da belirsiz olduğu için artı biri orta oyuncudan yana kullandı.
Evet.
Bu da bence doğru bir tercih oldu. Yani orada hoca iki pozisyonda eksik hissediyor kendini. Biri orta oyuncu, yani eksik hissediyor derken Zehra'nın sakatlığı dolayısıyla orta oyuncu pozisyonunda bir belirsizlik var. Artı biri orada kullandı. Smaçör pozisyonunda eksiklik var. Hande İlkin, ikisi de sakat. İlkin zaten kadroya dahil edilmedi. Hande kadroda. Orada da 5 smaçörle gidip Meliha'yı kadroya katmasıyla bu eksikliği gidermeye çalıştı. Burada libero'dan kıstı. Yani riski libero pozisyonda aldı.
Beyza'nın ilk olimpiyat, ilk büyük organizasyon performansı olacak.
Evet. Evet, evet.
Zehra'nın iyileşememe sürecinde biraz hissetmiştim. Beyza galiba olimpiyata gidecek diye. Umarım iyi geçer onun için de. Ebrar ve Melisa Vargas'ı konuşalım. Bence olimpiyatın iki kilit ismi.
Kesinlikle yani en fazla skor üretmesini beklediğimiz iki oyuncu. Milletler Ligi'nin en skoreri zaten Vargas. Çok iyi, yani milli takımımızın en iyi oyuncusuydu. Çok net bir şekilde bunu söyleyelim, Milletler Ligi'nde ortaya koyduğu performansla en iyi oyuncu açık ara Vargas'tı. Ebrar'ı ben biraz yorgun gördüm.
Neşesi yok gibi.
Neşesi yok gibiydi, yorgun gibiydi. Ama sonrasındaki paylaşımlar, hatta burada da paylaşımlarını gördüm ben. Keyfi yerinde, moralli.
Evet.
Umuyorum ki olimpiyat oyunlarında da böyle bir Ebrar görürüz. Yüksek enerjili, moralli, Yüksek yüzdeyle oynayan bir Ebrar görürüz. Çünkü onun skorer oyununa çok ihtiyacımız var. Hele Hande oynayamayacaksa ilk 1-2 maç belki 3 maç oynayamayacaksa ona çok daha fazla görev düşecek. Hem servis karşılamada hem zaman zaman savunmada. Dolayısıyla ben çok kritik bir rol üstleneceğini düşünüyorum. Özellikle Ebrar'ın, yani Vargas ben %50'lerde oynarım sinyalini verdi. Ebrar'ın da bir %40'lara 45'lere çıkması çok çok iyi olur bizim için.
Evet. Rakiplere bakalım. C grubunda Hollanda, Dominik Cumhuriyeti, İtalya ile eşleştik. Hollanda maçı nasıl geçer sizce?
Şimdi Hollanda son yıllarda çok rahat üstünlük kurduğumuz ekiplerden biri. Son maçımızda rahat kazandık onlara karşı. Ben Hollanda maçında zorlanacağımızı şahsen düşünmüyorum açıkçası. Dominik zaman zaman bize ters geliyor fizik güçleri dolayısıyla. Yani çok güçlü hücum ediyorlar. Savunmadan top çıkarmak çok zor, mutlaka toplarına değmek zorundayız onların. Yüksek bir takım. Hücum ederken de çabuk oynamak zorundayız. Yani fizik güçleri hem file üstünde var hem hücumda var. Dolayısıyla onlar bize ters gelebilir. Benim çekindiğim ekiplerden biri Dominik Cumhuriyeti ama son maçta onları da rahat yendiğimizi gördük. Tabii onlar da tamamıyla olimpiyat oyunlarına odaklanmış durumdalardı ama bizim mücadelemizde mümkün olduğunca az kadroyla oynadıklarını görmüştük. Ben onlarda da bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. En sert maçımız İtalya maçı. Yani iki galibiyet ben rahat alırız gibi öngörüyorum. Şahsen İtalya maçı da sert bir maç olur.
İtalya'nın da sakatları var.
Evet, en son Degradi çıktı kadrodan, büyük bir talihsizlik yaşadı Sırbistan mücadelesinde.
Evet.
Yani Milletler Ligi'nde de iyi bir performansı vardı. Yazık oldu. Yani insan üzülüyor bir sporcunun tam olimpiyat öncesinde böyle bir sakatlık yaşamasına. Jordan Larson'ın Amerika'da böyle bir sakatlığı var. İşte bizim oyuncularımızın malum yani çok talihsiz sakatlıkları var. Yani Avrupa Şampiyonası öncesinde olsa çok belki de bu kadar büyük hayal kırıklığı olmaz oyuncu için.
Evet.
Ama tabii olimpiyat 4 yılda bir tüm dünyanın gözü orada olacak. Olimpiyat öncesinde olması tabii ki büyük bir hayal kırıklığı her oyuncu için. Hiç kimse için bunu istemeyiz. Sakatlık var ama yani Velasco başka bir koç, değişik bir koç. Ya o en son Disneyland'a benzetmişti olimpiyat <laughs> köyünü. Güzel bir benzetme ve takımı orada tutmak istemediğini söylemişti ama ya
Evet. Şartlar değişti ya bu sene hocam. En sürdürülebilir olimpiyat olacak aynı zamanda.
evet.
Klima yok. Çevreci bir olimpiyat olma yolunda gittiği için birazcık zorlu da olacak.
Ya bir de şu var, yani tüm dünyanın en popüler sporcuları orada beraber yemek yiyorsunuz, işte beraber vakit geçirebiliyorsunuz.
Evet.
Orada algının dağılmasını istemiyor koç. Yani tamamen şampiyonluğa odaklanmış bir ekip şu anda İtalya. Yani %100 odak şampiyonluk.
Hı hı.
İkincilik, 10 tane ikincilik verseniz İtalya'ya kabul etmezler şu anda. Yani altın madalya dışında bir düşünceleri yok. Velasco'nun yardımcıları zaten Lorenzo Bernardi, Massimo Barbolini, inanılmaz bir ekip. Ama oyuncu gözüyle baktığımda Velasco için evet orası bir Disneyland olabilir, oraya girmenin bir anlamı olmayabilir ama oyuncu açısından baktığımda, sporcu açısından baktığımda ya olimpiyat ruhunu iki yerde hissediyorsunuz. Bir açılışta, Bir de olimpiyat köyünde.
Hı hı.
Başka bir yerde hissedemiyorsunuz zaten. Çünkü diğer turnuvalarda da maçlar yapıyorsunuz. Maç atmosferi, olimpiyat atmosferi veya Avrupa Şampiyonası atmosferi farklı değil. Ama olimpiyatın farkı o olimpiyat köyü ve açılış seremonisi. Bunun dışında eğer bunlardan da mahrum ederseniz oyuncuyu, o zaman olimpiyatın bir anlamı kalmaz.
Evet.
Yani orada bir denge mutlaka sağlanması lazım.
Evet. Açılış töreni demişken hocam, yani çok önemli bir organizasyon olimpiyat. Açılış töreninde gerçekten olimpiyat sürecini izlemeyen insanlar bile açılış törenini izliyor. Birkaç gündür de gündemde olimpiyat bayrağını Mete Gazoz veya Eda Erdem'in taşıma ihtimali konuşuluyor.
Hı hı.
Sizce bayrağı kim taşımalı?
Ya bu nasıl oldu biliyor musun? Biz bir program çektik geçen hafta kendi kanalımda. Orada bir izleyicimiz Maya'yı konuşuyorduk. Maya 5. Olimpiyatı ve milli takıma veda edecek, bayrağı da o taşıyacak. Bu açıklandı zaten. Maya'yı konuşurken bizde de Eda neden taşımasın dedik. Sonra bir izleyicimiz Mete Gazoz'la beraber taşısın dedi. Yayınımızda dile getirdik. Ertesi gün bu konu konuşulmaya başlandı.
Evet.
Ben %100 katılıyorum. Yani Mete artı Eda müthiş bir ikili olur. Olimpiyat bayrağımızı taşımak için ben altına imzamı atarım.
Evet, bence de güzel olur.
Düşünmeden. Evet.
Umarım böyle bir tabloyu izleriz.
Hı-hı.
Güzel bir açış olur. Son olarak biraz da moda diyelim. Sporcuların olimpiyat kitini nasıl buldunuz?
Ya çok fazla sporcu paylaşıyor. Hepsini demek ki beğenmişler. Ben de beğendim. Yani sade ve şık. Yani sadelik önemli bence. Zaman zaman İtalyanların işte o ünlü markalarıyla şaşalı kıyafetlerini görüyoruz ama ben bizim kıyafetlerimizi de kitimizi de çok beğendim.
Evet.
Yani çok güzel. Keşke bizde de olsa.
<laughs> Evet.
Olimpiyat Komitesi'ne buradan seslenelim. <laughs>
Benim sorularım bitti. Umarım iyi bir olimpiyat olur. Heyecanla bekliyoruz olimpiyatı.
Tabii ki. Tabii ki.
Kızlar için de iyi geçer. Bütün katılan milli sporcular için iyi geçer.
Evet.
Olimpiyat sürecinde takip edeceğiz KP Voley'de.
Evet, kesinlikle öyle. Umuyoruz ki madalyayla döner oyuncularımız ama her şeyin başı sağlık. Öncelikle sağlık diliyorum tüm sporcularımıza. Lütfen kanala abone olmayı ve yayını beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.